Aynen. Hop. Yorumları sesli okuyacak bu arada şeyle. Anladın sen.
Beni moderatör yapsana. Yazdım chat'e, beni moderatör yap.
Moderatör mü?
Aa, sesim gidiyor yayına. Güzel.
Ya izlemiyorsunuz EmmOğlu.
Yapsana beni moderatör.
Yapayım hemen.
Telefondan gir üstüme tıkla, biliyordur zaten.
Ben kendim hem moderatörüm.
Telefondan gir üstüme tıkla, biliyordur zaten. Attım bu arada davet.
Yorum yazınca sesli okumuyor.
O bilgisayar
Yo, PlayStation'da da oluyor. Neyse, kapatacağım şu özelliği.
beni hala mod yapmaman. <laughs>
Yaptım ya.
Yap, ha yapmışsın helal. Aferin. Aferin.
Hemen davet ediyorum. Aferin mi? Alayım mı modlu?
<laughs>
Bekle ben... Bir dakika lan. Yan hesaba geçince ben ama yayın kapanacak.
Aynen, o yüzden bu hesaptan oyna gel.
Aynen. Gel. Sen izlesene yayını.
İzliyorum. Dur, yayının sesini kısayım da.
Hı hı. Oyunun sesi çok fazla yayına geliyordur.
Bu arada davet atıyorum gel. Sen bana atma, ben sana attım zaten, hadi gel.
Okey.
Davet.
Geldim geldim.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Bu arada sana iki yüz level diye şaka yapmıştım.
Biz Pathfinder oynuyorum. iki yüz level ne alaka?
Ben sana iki yüz levelim demiştim. Ben iki yüz level herhalde.
Bu hesabınız ben, ben bu hesabın zaten doksan dört level olduğunu biliyordum ki.
He. Bangalore oynayacağım. Ver abi başlat.
Bangalore main'sin anasını satayım sen.
Aynen. Bloodhound'tu. Benim Bloodhound kaç kill söyleyeyim mi?
Abi ben Bloodhound'u sevemedim. Sonra bir başladım oynamaya karakteri. Siz bana dediniz kanka oyna.
Kanka benim iki yüz, bak benim en yüksek killim Bloodhound'da var, iki yüz yetmiş sekiz kill. Sen hesapla. Bu benim, ben Bloodhound ustasıyım aslında.
Senin en yüksek kill'in kaç ki lan?
Benim mi?
Kill rekorun kaç?
Benim mi? yirmi iki mi ne oğlum? yirmi mi ne?
Benim yedi.
Nasıl lan?
Vallahi lan. Ben bu oyunda hep kill çaldırıyorum. Asistim altmış altıymış mesela.
Oğlum biz bu oyunda rank kassak bu arada sana şöyle diyeyim, efsane bir şey olur.
Rank açayım ama üç kişi değiliz. iki kişiyiz.
İşte sıkıntı var aynen. Devam, let's go.
Bir kişi daha bulak.
Oynayalım biraz.
Mesela ne yapak söyleyeyim mi?
İyi oyuncu bırak.
Aynen.
Hiç pingim çıkmaz. Ben senin bu arada yayının reklamını yapabilirim Instagram'da.
Ya gerek yok ki.
Bence var.
Neden?
Oğlum izlenmeni kim istemez yani?
Kanka zaten izleniyor ki. <laughs> Gerek yok fazlası.
Al.
Come on, friend. Time to win.
Ben yeterli kadar izlerim. Benim gözüm havalarda değil.
Get ready to stitch 'em up.
Aktivite olsun. Bangalore.
Introducing your champion.
Sezon birde ben Bangalore main'mişim demek. beş yüz, beş bin yedi yüz. Ne? Bunlar mı abi birinci?
Geçen
Sadece
Stay on me. I'm the jump master.
gün bir birinci geldi. Virate adamın damage done'ı kaçlarda bilmiyorum da. Kili dörttü. Ama adam şampiyon squad'daydı.
Bir dakika. Ee, bir dakika. Bir dakika oğlum.
Hold on tight. It's time to drop, shock, and rock.
Allahu Ekber. Nereye gidiyor?
Şuraya.
Let's go this way.
Bu arada ben yayınını kapatıyorum. Çok pingim çıkıyor, anladın?
Okey okey. Şurada da çok iyi kapışmalar dönüyor, ondan geldim. Hem yayın izlenir.
Apex başta şey yapsaydın. Apex Pro Player EmmOğlu.
Oğlum salsana loot, ben o tarafa gittim, sen de benimle gel. Oğlum mermiyi neden aldın ya?
Oğlum
Kanka şu an senin yüzünden öldüm. Mermiyi neden alıyorsun oğlum benim?
birini nakladım, birini nakladım, birini nakladım. Ama öldüm.
Alo, mermiyi neden alıyorsun oğlum orada?
Oğlum ben full kare spam attım.
E ağzını ben atmadım işte normal alayım diye. Benim mermiyi çaldı çocuk ya. Öldük. Oğlum ben gidiyorsam senin arkamdan geliyorum. Loot bir kişiye yetiyor.
Boş yapma oyna.
<laughs> Oğlum senin yüzünden öldük la. Manyak.
üç yüz elli sekiz X P verdi. Çok fazla. Ben, ben bu X P'yi ne yaparım?
Baba yayındayım şu an. Niye lan emmoğlu? Bir dakika kanka.
Şu Fortnite hesap satanları iyi ya. Alın. Kanka.
Come on, friend. Time to win.
Ne oluyor lan?
I put the time in. I've earned my stripes.
Maça girmişiz.
Introducing your champion.
Şşt Necmi, gittim geldim.
E, Şoka Rampage ürünleri geliyormuş.
<laughs> Gelsin ya. Geleceği varsa.
Ben bakacağım, merak ettim. Monitörden klavyeye, oyuncu koltuğundan kulaklığa, mouse en seçkin Rampage ürünleri Şok'ta. Tüm ürün fiyatları on sekiz yirmi dört Kasım iki bin yirmi tarihi arasında geçerlidir. Reklamını da yaptık Şok'un.
This is a good L Z.
<laughs>
Get the jets, we're dropping hot.
Bak lootumu çalma. <laughs> Çocuk
<laughs> Emre kanka ben lazım olmasa bile
Çocuk kaşınma, lootumu çalma bak.
şu bacadan girsek ne olur?
Hiç oradan girilmiyor.
Ben fantezi seviyorum demek ki. Sen ne karışıyorsun benim fantezime?
Okey kanka.
R doksan sekiz, R doksan dokuzla başladık güzel.
Wingman.
R doksan dokuz. Konuşamıyorum bazen ya. Çok saçma. Bloodhound abim gel gel işimden geç. Bir de Sonar dedektif falan diyorum. Bu arada bana gelirsen iyi olur.
We're inside the ring. Got the positional advantage.
Ben sana geldim.
Burada mor shield'lı adam var.
Adam.
First blood.
I am taking fire, friends.
Abi. Gel içimden geç anasını satayım.
Firing.
Bok gibi oyun.
Reloading. I'm down.
Sen değil misin lan bu?
Fire, friends.
Abi nasıl?
Kanka bir daha oraya gitmiyoruz.
Bir dakika, mor shield'lı çocuğun sadece canını merak ettim. Üf. Üf. Kanka Tsunami'ye gidelim gel.
Anne yayını.
Apex zevkli oyun ya.
Ama oynayamıyoruz.
<laughs> Ben mesela Fortnite. Fortnite zevksiz oyun ama oynuyoruz. Çıkar şunu şarjdan. Telefonum şarjı. Ben alarmımı kapatacağım. Geçen gün her sabah başımda zır zır. Açacağım diye bütün uykum bölünüyor. Alarmı kapat. Ee, hadi lan bir şey deneyeyim. Lifeline deneyeyim.
I've put the time in. I've earned my stripes.
Ben Lifeline'i hiç oynamıyordum. Yani karakteri hiç denememiştim bile. Ben bir oynayayım dedim.
Introducing your champion.
Yine aldım öyle.
Another day, another road.
Wow.
Verdim sana.
Hey, I'm the jump master. Ready up.
He, map şeye benzemiyor mu? Hyperscape map'ine benzemiyor mu?
Aynen.
Ben Hyperscape'i bir ara üç yüz ping oynuyordum. Sivas'tayken. E, diyorum işte Uşak'a gidince ben bu oyunu manyak oynarım.
Hold on tight. It's time to drop, shock, and rock.
Çünkü oyunda ilk maçımdan win almışım. İyi de, oyun, iyi de oynuyorum. Uşak'a geldim oyunu sildim. Uşak'a geldiğim gibi oyunu. İyi ki bir daha buraya atlamıyoruz dedik bu arada kanka, sağ ol.
Oğlum ne yapayım, çok iyi oyuncular geliyor. Zevk, fantazi.
Çok pingim var. Çok pingim var. Gereksiz ping ve takılma yapıyor.
Bebeğim.
Nakladın mı?
Tango down.
Aşkım. Bebeğim. Talk.
Tango killed.
on dokuz vurdum. Hiç uğraşamayacağım ya. Silah gitmiyor oraya çünkü.
Beginning ring countdown.
Hemen loot ne yap yanında duruyor.
Diğer çocuğa rushlayalım mı? Tek kişi.
Yok yok. Şurada birileri var diye biliyorum.
Diğer diğerinin takım arkadaşı olabilir yani, direkt cover'ını alıp kaldırma şansı.
Bir dur kankam, bir duracağım mı yerinde? Üf, mavi şey.
Dursana. Ha dur, basmıyorum o zaman. Bırak o beyazı alayım.
Aynen.
Kimse gelmemesi peki? Bu nasıl iş?
Hı. Garip bir iş kanka. Hop gel lan buraya, alamadım iki saattir.
Bana mavi lazım ya.
Aynen. Sana
Bu arada diğer çocuğu rushlayabilir. Haberin olsun. Ne yapıyoruz? Adam yok. Rushlayak birilerine.
gel gidek o zaman.
Bu oyunu şey yapacaksın. Bu oyunu rushlayarak oynayacaksın. Diğer türlü zevk çıkmıyor ya.
New kill leader. If they're getting cocky, they're getting sloppy.
Gel gel hadi. Boş yapmayınız. Şu jump pad'e gir.
Moderatörlere kötü davranıyorlar.
<laughs> Maaşım yatırılmıyor.
<laughs> Ben de tam onu söyleyecektim. <laughs> Nereye uçuyorsun işaret?
Let's check out this area.
Okey. Hatırlıyor musun lan benim bin aldığım maçta böyle uçmuş.
<laughs>
Emre maçı hatta buraya düşmüştük. Emre buraya düş kanka. Maçın kaderini belirleyelim.
Harbiden.
Valla çok güzel oyun ya.
Madaş'a da başlatak da şu Apex'i.
Sanmıyorum ama bakarız.
En kötü bilgisayarlara indiririz.
Başlayacağımı sanmıyorum.
Sen de
Benim zaten bilgisayar yok. E, close platform yok. Cross platform yok.
Bu oyuna cross platform getirmeleri bu arada mükemmel. Aa çıkamıyorum niye? X'e basılı tutmuyorum çünkü ben malım. Bu oyuna cross platform getirmeleri çok iyi olmuş.
Artık. Bu arada sözlerine dikkat et kanka. Benim full akrabalar var bu şey. <laughs> Akrabalardan da var çok.
<laughs> Aa, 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 aa. Kanka ben namaz kılmaya gideceğim birazdan.
Terbiyesiz. Kanka araba.
Ben süreyim mi lan? Ben süreyim mi?
Taking the wheel.
Lütfen süreyim mi
Kanka
Get on and hold
lan?
çok zor ama
tight.
Dedirtmedim.
sür hadi. Üstüne çık öyle yap.
Firing up. Jumping out here.
Şu an oturma yerine gittin.
Now you're talking. Let's go for a ride, eh?
Hadi lan.
You know.
Let's go for a spin.
Set? Hitching a ride.
Hadi let's go.
Let's get moving.
Bu ne oğlum? Oha çok güzel.
Adam sıkıyor. Kaç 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 kaç.
İçimizden geçtiler Emre.
Give me a sec. Recharging shields.
Yanlıyorum he.
Aynen.
Şahin tek olur böyle kullanmıyor arabayı. İn
That's
İn abi.
burada.
it for me.
İn in in.
Bouncing.
We're all inside the ring.
Kareyle mi inmeye çalıştın, bana mı öyle geldi?
Yan bas.
The recharge.
<laughs> Çaktırma.
Değil mi? Kareyle inmeye çalıştın.
Evet. Çaktırma orayı sus.
<laughs> Çünkü inemedi çocuk, bir zorluyor.
Sonra bir baktım. X dedi, X dedi de bende çok bilgi var. Anlamıyorum hala şeylerini.
X exit dedi ve direkt bastı abi X'e fail olmamak için.
Karakterin inme şeyleri... Bu arada araba olayı güzelmiş. Sevdim.
Oha lan çok garip bir yer lan bura.
Care package incoming. Let's get to the L Z.
Oha lan pusu yeri buldum.
Hadi bakalım.
Burayı bilen yoktur ağzını kırım. Aa bak.
Bende R doksan dokuz var bu arada. Yargıda atarım. Eski map'e benziyor. Eski map bir daha ne zaman geliyor bu arada?
Onu bana onu bana salar mısın o mavi şeyi?
Kullanıyorum. Kullanıyorum.
Ya benim sandığımda onu bana sal.
Supply, thanks.
Ya hadi ya. Fazla. Ağlama. Bir dakika bırakıyorum. Ee,
Korktun değil mi?
al bıraktım.
Neyi bıraktın? Adam sıkıyor. Adam sıkıyor dedim ama çocuğun umurunda olmadı. Alamamış.
Hayır şeyi bıraktım, o mavi şeyi bıraktım al. Orada. Uzatılmış şarjör müdür nedir?
Gel alana gidelim.
Oyunda hafif drop yiyorum ya, anlamadım. PlayStation'dan olmama rağmen.
Half the squads are left.
Yayın açınca galiba.
Bu ne kanka, arabayla mı uçuyor? Neyse biz biz manyağız.
Hua! O araba.
Aa önümüzde araba. Ben hiç vuramadım.
Kra Ol.
Fire. Double timing it.
Emre içinden geçtiler kanka.
Smoke out. Repeat on left. Healing. Watch my back. Yeah.
Emre ne oluyor?
Sen de abi.
Aa arkamızda var mı? Abi bitirme.
Spotted.
Already on my mark, firing for effect.
Kanka ben yayını kapatıp çok fail olduk. Zaten gelen de yok.